Benim hükümdarlığımda Türklerin vatan arayışı son bulacak.
Sultanım, 150 bin kişi geliyorlar. 30 bin kişi edemeyiz.
Büyük zaferler de böyle kazanılır vezir.
Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin kısa ama etkisi büyük padişahı. Tarih sahnesinde kısa bir saltanat süresine sahip olmasına rağmen etkisi nesiller boyu hissedilen bir padişah vardır. Yavuz Sultan Selim. 1470 yılında doğan Yavuz, Osmanlı tahtına çıktığında sadece 24 yaşındaydı. Genç yaşına rağmen sert ve kararlı yönetim tarzı ile Osmanlı'yı güçlü bir imparatorluk haline getiren siyasi ve askeri dehasıyla dönemin en önemli figürlerinden biri olmuştur. Bugün onun hayatı ve başarıları ekranlara taşınmak üzere izleyiciye tarihi bir yolculuk sunacak yeni bir proje üzerinde çalışmalar devam ediyor. Bu proje Yavuz Sultan Selim'in hayatını detaylı bir şekilde ekranlara taşımayı hedefliyor. Genç yaşta tahta çıkışından başlayarak devlet yönetiminde aldığı kritik kararları, Osmanlı'nın doğu ve batı politikalarını şekillendiren stratejik hamleleri ve özellikle Mısır seferiyle halifeliği Osmanlı'ya kazandırma sürecini dramatik ve görsel açıdan etkileyici sahnelerle anlatması bekleniyor. Yapımcı olarak Halit Arabacı'nın adı geçiyor ve projenin geliştirilme aşamasında olduğu belirtiliyor. Başrol oyuncusu olarak ise bazı kaynaklarda Cengiz Coşkun'un adı öne çıksa da bu henüz resmi olarak doğrulanmış değil. Projenin yayınlanacağı kanal veya dijital platform, kesin yayın tarihi ve diğer oyuncu kadrosu hakkında da resmi bilgiler henüz açıklanmış değil. Yavuz Sultan Selim'in hayatı, ekranlar için adeta bir drama ve aksiyon kaynağıdır. Saray entrikaları, taht mücadeleleri ve kardeşleriyle yaşadığı çatışmalar, onun sert ve kararlı kişiliğinin oluşmasına neden olmuştur. Genç yaşta tahta çıkması, onu yalnızca bir padişah değil, aynı zamanda diplomasi ve strateji konusunda da güçlü bir lider haline getirmiştir. Bu dönemde aldığı kararlar Osmanlı'nın sınırlarını genişletmiş ve gelecekteki Osmanlı padişahları için güçlü bir temel oluşturmuştur. Projenin izleyiciye sunacağı deneyim yalnızca tarihi bilgi vermekle sınırlı olmayacak. Aynı zamanda dramatik bir anlatımla padişahın içsel dünyasını, kararlılıklarını, korkularını ve stratejik zekasını da gözler önüne serecek. Saray içi entrikalar, fetih hareketleri, savaş planları ve diplomatik ilişkiler projenin merkezinde yer alacak. İzleyici, Yavuz Sultan Selim'in yalnızca tarih kitaplarında okuduğu bir figür olmadığını, aynı zamanda döneminin koşulları içinde bir lider olarak nasıl hareket ettiğini de görebilecek. Yavuz Sultan Selim, özellikle Mısır Seferi ve ardından halifeliğin Osmanlı'ya geçişiyle tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır.
Bu projenin en heyecan verici yanlarından biri, bu kritik dönemi sahneye taşıma potansiyelidir. İzleyici sadece savaş sahneleriyle değil, aynı zamanda dönemin kültürel, sosyal ve siyasi atmosferiyle de buluşturulacak. Saray dekorları, dönemin kostümleri, savaş alanlarının görselliği ve diplomatik görüşmeler projeye tarihi bir derinlik katacak. Ayrıca Yavuz Sultan Selim'in karakteri birçok yönüyle izleyiciye ilham verecek niteliktedir. Sert ve kararlı bir lider olarak bilinse de dönemindeki siyasi ve sosyal baskılar karşısında akılcı ve stratejik davranma yeteneği onun liderlik vizyonunu ortaya koyar. Bu proje izleyiciye yalnızca tarihi bir padişahı anlatmakla kalmayacak, aynı zamanda liderlik, cesaret ve strateji üzerine de bir perspektif sunacak. Özetle Yavuz Sultan Selim projesi, Osmanlı tarihinin kritik bir dönemini ekranlara taşımayı amaçlayan, dramatik ve görsel açıdan zengin bir yapım olma potansiyeline sahip. Henüz resmi duyurular yapılmamış olsa da izleyiciler bu projeyi merakla bekliyor ve tarih meraklıları için büyük bir heyecan kaynağı olacağı kesin. Saray entrikalarından savaş sahnelerine, diplomatik görüşmelerden devlet yönetimi stratejilerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsayan bu proje, Yavuz Sultan Selim'in tarih sahnesindeki etkisini dramatik bir anlatımla gözler önüne serecek. Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin kısa ama etkisi büyük padişahı. Tarih sahnesinde kısa bir saltanat süresine sahip olmasına rağmen etkisi nesiller boyu hissedilen bir padişah vardır. Yavuz Sultan Selim. 1470 yılında doğan Yavuz, Osmanlı tahtına çıktığında sadece 24 yaşındaydı. Genç yaşına rağmen sert ve kararlı yönetim tarzı ile Osmanlı'yı güçlü bir imparatorluk haline getiren siyasi ve askeri dehasıyla dönemin en önemli figürlerinden biri olmuştur. Bugün onun hayatı ve başarıları ekranlara taşınmak üzere izleyiciye tarihi bir yolculuk sunacak yeni bir proje üzerinde çalışmalar devam ediyor. Bu proje Yavuz Sultan Selim'in hayatını detaylı bir şekilde ekranlara taşımayı hedefliyor. Genç yaşta tahta çıkışından başlayarak devlet yönetiminde aldığı kritik kararları, Osmanlı'nın doğu ve batı politikalarını şekillendiren stratejik hamleleri ve özellikle Mısır seferiyle halifeliği Osmanlı'ya kazandırma sürecini dramatik ve görsel açıdan etkileyici sahnelerle anlatması bekleniyor. Yapımcı olarak Halit Arabacı'nın adı geçiyor ve projenin geliştirilme aşamasında olduğu belirtiliyor. Başrol oyuncusu olarak ise bazı kaynaklarda Cengiz Coşkun'un adı öne çıksa da bu henüz resmi olarak doğrulanmış değil. Projenin yayınlanacağı kanal veya dijital platform, kesin yayın tarihi ve diğer oyuncu kadrosu hakkında da resmi bilgiler henüz açıklanmış değil.
Yavuz Sultan Selim'in hayatı, ekranlar için adeta bir drama ve aksiyon kaynağıdır. Saray entrikaları, taht mücadeleleri ve kardeşleriyle yaşadığı çatışmalar, onun sert ve kararlı kişiliğinin oluşmasına neden olmuştur. Genç yaşta tahta çıkması, onu yalnızca bir padişah değil, aynı zamanda diplomasi ve strateji konusunda da güçlü bir lider haline getirmiştir. Bu dönemde aldığı kararlar Osmanlı'nın sınırlarını genişletmiş ve gelecekteki Osmanlı padişahları için güçlü bir temel oluşturmuştur. Projenin izleyiciye sunacağı deneyim, yalnızca tarihi bilgi vermekle sınırlı olmayacak. Aynı zamanda dramatik bir anlatımla padişahın içsel dünyasını, kararlılıklarını, korkularını ve stratejik zekasını da gözler önüne serecek. Saray içi entrikalar, fetih hareketleri, savaş planları ve diplomatik ilişkiler projenin merkezinde yer alacak. İzleyici, Yavuz Sultan Selim'in yalnızca tarih kitaplarında okuduğu bir figür olmadığını, aynı zamanda döneminin koşulları içinde bir lider olarak nasıl hareket ettiğini de görebilecek. Yavuz Sultan Selim, özellikle Mısır Seferi ve ardından halifeliğin Osmanlı'ya geçişiyle tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır. Bu projenin en heyecan verici yanlarından biri, bu kritik dönemi sahneye taşıma potansiyelidir. İzleyici, sadece savaş sahneleriyle değil, aynı zamanda dönemin kültürel, sosyal ve siyasi atmosferiyle de buluşturulacak. Saray dekorları, dönemin kostümleri, savaş alanlarının görselliği ve diplomatik görüşmeler projeye tarihi bir derinlik katacak. Ayrıca Yavuz Sultan Selim'in karakteri birçok yönüyle izleyiciye ilham verecek niteliktedir. Sert ve kararlı bir lider olarak bilinse de dönemindeki siyasi ve sosyal baskılar karşısında akılcı ve stratejik davranma yeteneği onun liderlik vizyonunu ortaya koyar. Bu proje izleyiciye yalnızca tarihi bir padişahı anlatmakla kalmayacak, aynı zamanda liderlik, cesaret ve strateji üzerine de bir perspektif sunacak. Özetle Yavuz Sultan Selim projesi, Osmanlı tarihinin kritik bir dönemini ekranlara taşımayı amaçlayan, dramatik ve görsel açıdan zengin bir yapım olma potansiyeline sahip. Henüz resmi duyurular yapılmamış olsa da izleyiciler bu projeyi merakla bekliyor ve tarih meraklıları için büyük bir heyecan kaynağı olacağı kesin. Saray entrikalarından savaş sahnelerine, diplomatik görüşmelerden devlet yönetimi stratejilerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsayan bu proje, Yavuz Sultan Selim'in tarih sahnesindeki etkisini dramatik bir anlatımla gözler önüne serecek.